Bana destek vermek için burayı denebunu etiketleyin. Denebunu'ya sesimizi duyuralım arkadaşlar. Bu videoyu denebunu etiketler misiniz? Öyle bir şey yapabiliyor muyuz? Bence yapabiliyoruzdur. Denebunu'nun kesin hesabı vardır. Ve bunu biz başarabiliriz. Küçük küçük durduğumuzda kanalımızın minnacık olduğuna bakmayın. Bence sesimizi güzel bir şekilde duyurabiliriz. Şu anda aklımda olanlar çok olumsuz şeyler söyledim mi acaba? <laughs> Söylememişimdir umarım. Herkese merhaba, ben Sevgi, kanalıma yeniden hoş geldiniz arkadaşlarım. Döndük mü? Dene bunu ya. Ben size ne demiştim? Denebunu öyle o paraya <laughs> bize bunları satıyorsa gelip de işte yok 3 günde onayla 5 günde onayla yapmaz demiştim. Keza düzelttiler. Anlatacağım. Ve bence Watsons şu anda ağlıyor arkadaşlar. Watsons bayağı bir bence takipçisini kaybetti. Bir tanesi de benim. Yani geldiği gibi bitiyor kutular, bence stoklar çok çok az. Bilmiyorum. Bayağı bir reklam açığı var. Öyle düşünüyorum. Yani bir story atıyorlar, bir site kilitleniyor, bir şey oluyor, alamıyorsun, aldın gelmiyor. Garip garip hareketler. O yüzden Watsons out şu anda. Denebunu bence herkes de in. Ama Denebunu'dan da içerik sıkıntımız var. Anlatacağım şimdi. Açıyorum hemen paketi. Bu sefer daha fazla bir tam boy ürün görüyorum. Hemen size göstereceğim. Paketin içi şöyle dostlarım. Hemen bakalım. İçinden bir tane Garnier'in saf ve temiz AHA ve BHA kömür cilt kusurlarına karşı serum. Klinik etki demiş. Cilt kusurları görünümünde %35 azalma demiş. Sevdim. Yalan yok. Şöyle. Yani rengi de berbat. Şöyle bir bakar mısın? <laughs> Simsiyah. Şöyle bir serum çıktı içinden biliyorsunuz. Fiyatlarına bir bakacağız. Ya da fiyatlarını kendileri mi hesaplıyorlardı? Öyle bir şey vardı galiba. Dur. Üzerine bakacağım, konuşacağım. Şimdi önce bir bitirelim de kutuyu. İkinci. Şampuan zannettim bunu. Şeymiş, bulaşık deterjanıymış. Değil mi? Bulaşık deterjanıdır, evet. Vallahi azalmıştı. Bence iyi oldu. Şöyle limonlu ve misket limonu kokulu. Şöyle bir Fairy çıktı içinden 400 mililitre. Şimdi tabii ki yine testerlar var bu arada. Şu neymiş? Eczacıbaşı'nın hep böyle takviye edici gıdalar çıkıyor ama bence güzel arkadaşlar ya. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani bu hep veriyor ama takviye edici gıdalar da bence pahalı bir şey. Yani bunları da almak iyi diye düşünüyorum. Şöyle 30 kapsül içeriyormuş. Imutor kompleks. Beta glukan, ekinezya, propolis, C vitamini, çinko içeren takviye edici gıda demişler. Bu takviye edici gıdalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani bence güzel. <laughs> Yani sizin düşüncenizi merak ediyorum ama güzel olmayan bir şey var ki o da bulyonlar. Bu kutuda bulyonun ne işi var? Yani genelde hep ev hanımlarına da yönelik böyle işte ev temizliklerine yönelik şeyler yaptıklarını biliyorum ama yani bulyon da artık hiçbirimiz kullanmıyoruz. Kullanmayalım da zaten. Knorr bulyon. Evet, testerlardan Hobby'nin şöyle bir testerını Koymuşlar. Şunu yapana kadar bak Sevgi şimdi konuştu diyeceksin. Yani içinde de bir tane şey var. Yani tatlı hoş şeyler de bunlar arkadaşlar. Şunu yapana kadar küçük plastik bir kutuda böyle bir 3-4 kullanımlık koysanız çok daha iyi etki edecek diye düşünüyorum. Hobby'nin duş jeli. Geçiyorum. Garnier'in şöyle bir nasıl kullanmalısın falan şey çıktı içinden. Bir bakacağım şuna. Hassas ciltler tüm cilt tipleri için demiş. Sabah akşam günlük cilt bakım rutinine ekleyebilirsin. Durulamana gerek yok. Zaten serum klasik falan filan. Her seferinde bir diş macun çıkmak zorunda ben. Sanırım zorunda ama bak bu güzel işte, anladın mı? Yani şimdi cilt diş macunu da şuna koysa gönderse bir sinirleniriz. Yani şu kadar en azından duş jeli, şampuan koyun ki biz hani birkaç kullanım deneyimleyelim. Duş jeli için hadi neyse de şampuan için tek kullanımda bir şey anlamana imkan yok. Hele ki var ya böyle serum falan koyuyorlar ya, bir gıdımlık bir sinir oluyorum. Heh demişken hoş geldin. Şöyle Dove'un şampuanı mı bu? Evet. Şimdi derler ki çok sık şampuan değiştirme. Biz bunları her ay kullanırsak da bir tık şampuan değiştirmiş oluruz. Neyse, bu konuda da düşüncelerinizi merak ediyorum. Şöyle de bir şampuanımız var. Evet, ürünler böyle. Beni gene mutlu etti mi bakayım. Geçen ayı düşünüyorum. Bir dakika dur, hızlıca bir düşüneceğim. Geçen aya göre daha mutlu etti bu beni. Evet ama ne eksik biliyor musun? Makyaj malzemesi. Güzel kardeşim, canım ciğerim. Yani bunları genelde kadınlara veriyorsun. Ev temizliği de oydu buydu tamam. Ama Allah aşkına yani şuraya bir ruj, bir küçük küçük ruj. Ya bak ya inanamıyorum bu markalara. Yani ben olsam, ben kozmetik markası olsam bak şu kadarcık bir minik ruj yaparım. Ya böyle bir atıyorum 5 kullanımlık. Kendime güveniyorsam zaten onu alır benim tekrar kullanacağım. Bilmiyorum. Yani bak diş fırçası için yine bak diş macunu için pardon doğru bir şey. Yani bak bunu yapmış. Ben bundan memnun kalırsam denedikten sonra 15 mililitreye yenisini alırım. Ama ne bileyim yok yok. Ama şu anda bu 70 lirayı çıkarır mı? Kesinlikle çıkarır. Hemen bir bakalım gelen mail arkadaşlarım. Ne yaptı denebunu? Biliyorsunuz ilk geçen haftayı inceleyin bu. Bize dedik yok işte size kutu çıktığında bu premium olayı her ay kutu kazanman ya. Ondan sonra kutu çıktığında size haber vereceğiz. 3 gün içerisinde istemeniz lazım, yoksa Allah'a emanet. Ben de ne dedim? İnsanlar çok büyük tepki gösterdiler buna. Böyle saçmalık olur mu dedim. Keşke bunu hiç yapmasaydı. Bence kötü bir pazarlama sistemi oldu. Çünkü bunu duyanlar bir antipati beslediler ve ilk başta abone olmayanlar bence sonradan da pek bir olayları oldu mu valla bilmiyorum. Ama bir şeyleri sonradan düzeltmektense en başta doğru stratejiyle yaklaşmanın doğru olduğunu mesleki açıdan da biliyorum. Denebunu eğer benimle çalışmak <laughs> istersen Aşağıdan bana ulaşabilirsin her türlü reklam ve işbirlikleri için diyerek. Hadi bir de onu yapmışken Instagram'ı da buraya bırakarak ve devam edelim. Şimdi ne demiş? Denebunu. Üçünde tebrikler, kutun hazırlanıyor demiş. Ve cumartesi günü kargoya verildi diye şey gelmiş. Mail gelmiş. Üçünde yo güzel vermişler. Ama yine evet bu sefer güzel olmuş. Üçünde vermişler. Cumartesi kargoya verilmiş. Hafta sonunda bize ulaşmış. Evet. Bir tek yine şuna takıldım. Şimdi denebunu da kutuların bize tekrar çıkması için ürün yorumu yapman gerekiyor ya. Şimdi burada diyor ki bana 14 gün içinde ürün yorumlarını bekliyorum. Şimdi yorum yapmazsam da göndermeyecek mi? Bir tık kafamda o var ama bu hafta deneyeceğim. Yani hiç zannetmiyorum yorumum olmazsa da göndermeyeceğini. Yani ben şimdi hani parayı veren birazcık düdüğü çalıyor arkadaşlar bu işlerde maalesef. Evet bir bakalım. Fiyatını bana şey yaptılar mı? Yazmışlar mı? Hani bu kutu şu kadar gibi. Yani bu sefer ben geciktiğim için görememiş olabilirim. Buradaki tüm ürünler geldi mi bakayım. Evet. Tüm ürünler de geldi arkadaşlar. İyi, okey. Biz hesaplarız. Sevgili denebunu zaten ne yazarsa yazsın. Biliyorsunuz ki artık her yerde indirim var. Ve şu anda 11-11'den sonraki indirimlerde olduğu için bir yazacağım bakalım. Şimdi biz bu kutuya ne kadar veriyoruz premium'a aylık? Bir hemen bir bakacağım. 69.90, 70 lira veriyoruz. Kargo ücreti de vermiyoruz. Bir kargo ücreti falan demiş arkadaşlar da yok yani benden almadılar kargo ücreti. Hemen 70 liraya bakalım. Fairy 400 mililitre. Watsons'ta biliyorsunuz sadece Watsons'a bakıyordum. Şimdi artık kim önüme çıkarsa Trendyol'da 29.90, Carrefour'da 21.95. Şey yapalım mı? Yine şey yapalım. Yuvarlayalım olur mu? Bunu ben böyle 22 lira yazıyorum. Şu 22 liraymış, devam. Bence bu fazladır artık, kozmetik biliyorsunuz aldı yürüdü. Garnier. AHBH. Uuu bak dedim sana. Şu anda Trendyol'da Watsons'ta 249.90 ama hadi bu çok şey. Trendyol'da indirim var. Aynen. 157.75. Bak bu kutunun parasını çıkardı. Şu anda denebunu okey mükemmel gidiyor. 158 lira. 160 diyeceğim çünkü öbür tarafta da çok pahalıydı. 182. Bu 3 tanesi 330.21'miş. Tanesi 110 liraymış. İnanırım. Hemen yani şeyde Trendyol'da şöyle 110 lira ekledim. 292 bayağı güzel kutu yapmışlar arkadaşlar. Bir de en son Knorr'u ekleyeceğim. Diğerleri tester sayılır. Knorr altılı tavuk bulyon 8 lira sayabiliriz. 15 lira hepsi burada da Servet Market varmış neredeyse. 7.99. Ben buraya 8 lira yazacağım. 300 lira. Şimdi biz burayı 300 lira artı şöyle Sensodyne'nin 2 tane diş macunu. Artı 2 tane tester, bunları artık söylemeye bile gerek yok. Görebiliriz arkadaşlar. Watsons biliyorsunuz bunu sattığında bize hemen kargoyu da kilitliyordu. Denebunu öyle bir şey değil. Ben oyumu bu ay Dene Bundan yana kullanıyorum. Watsons'ta neler var neler yok hiç bilmiyorum. Bakmıyorum da. Bir gıcık oldum Watsons'a. Yani bu ne abi? Deli gibi para ödüyoruz. Bir daha fiyatları da artmış, öyle söylüyorlardı. Hem parayı ödüyoruz hem kargoyu ödüyoruz hem de sanki at yarışı mübarek. Nasıl koşturuyorsun? Kutu tükendi o yarım saat içerisinde. Ya ne oldu? Ben oradan DM atıyorum mesela arkadaşlar. Ben atıyorum, toplantıda oluyorum ya, 2 saat sonra bir bakıyorum kutu bitmiş. Ben o kadar koşamam yani. Hani benim bu kadar koşmam için senin bana o kutuyu 25 liraya falan satman lazım. O zaman bak gör, ben şeyde bekleriz biz. Sırada bekleriz. Ama ben gideceğim 100 lira, 120, 130 lira para vereceğim. Kargoyu ödeyeceğim. Bir de yarış atı olacağım. Çok teşekkürler. Ben almayayım. Dene bundan devama artı bir oyumu kullanıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz dostlarım? Lütfen bana yazın. Bilmiyorum, benim hoşuma gitti bu kutu. Kullanırım da, kullanmadıklarımı da çok yakında çok güzel şeyler olacak biliyorsunuz. Hem atıyorum yarı fiyatlarına, böyle çok çok uygun fiyatlara dolap hesabımı ekliyorum biliyorsunuz. Eğer dolap hesabımı eklemiyorsam da bir onu araştırıyorum. Çekiliş muhabbetini bir araştırıyorum. Çok büyük yasaklar ve cezalar var dediler. O yüzden bir tırstım ama bir bakacağım. Bunu da zaten hemen fış fış boşaltırım şeye. Bunu da kullanırım diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. Bu deneyimde de yanımda olduğunuz için umarım beğenirsiniz. Lütfen yazın. Artı bir denebunu devam mı? Denebunu da Watsons'da artık sevgi tamam artık illallah mı? Ya bence birkaç ay daha deneriz diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz? Çünkü yılbaşı kutusunu da merak ediyorum. Yani umarım güzel bir kutu verirler ama denebunu kutusu da belli. Oradan pek bir şey çıkar mı bilmiyorum ama lütfen denebunu ekibi 1. Sosyal medya yönetimi için bana ulaş lütfen. 2. Lütfen kozmetik. Birazcık daha kozmetik. Bir allık, bir ruj, bir maskara. Kurban olayım. Ne güzel eksklüsife satı veriyorsunuz. Jo Malone'ları, parfümleri, bir şeyleri. Nerede bize? Nerede bizim kozmetiğimiz bu mu? Bizim kozmetiğimiz hadi o değil bu mu? Bana destek vermek için buraya denebunu etiketleyin. Dene Bunu'ya sesimizi duyuralım arkadaşlar. Bu videoya denebunu etiketler misiniz? Öyle bir şey yapabiliyor muyuz? Bence yapabiliyoruzdur. Dene Bunun kesin hesabı vardır. Ve bunu biz başarabiliriz. Küçük küçük durduğumuzda kanalımızın minnacık olduğuna bakmayın. Bence sesimizi güzel bir şekilde duyurabiliriz. Şu anda aklımda olanlar çok olumsuz şeyler söyledim mi acaba? <laughs> Söylememişimdir umarım. Ama umarım Dene Bunu'ya kendimizi duyurabiliriz. Umarım haklı isyanımda yanımda olursunuz. Kendinize iyi bakın. Sizi yorumlara bekliyorum. Artı bir et denebunu. Orada denebunu hesabını bir tekleyin bakalım. Bakalım sesimizi duyuralım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sürü öpücük. Hoşçakalın. Başka videolarda yeniden görüşürüz. Bay bay.